Devlet Bahçeli'den Özgür Özel'e şok suçlama. Özel'i Suriye'deki Qamışlo Konferansı ile ilişkilendirdi. Bahçeli ayrıca çok kritik bir uyarıda bulundu. Yoğun bakımdaki Sırrı Süreyya Önder'in barış emekleri heba edilmemeli. İşte MHP liderinin gündemi sarsacak o açıklamaları. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, yaptığı yazılı bir açıklamayla hem iç siyasetteki gerilimi tırmandıran hem de bölgesel gelişmelere dair net mesajlar içeren sert değerlendirmelerde bulundu. Bahçeli'nin hedefinde CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Suriye'nin Qamışlo kentinde düzenlenen Kürt Konferansı ve PKK'nın durumu vardı. Bahçeli, açıklamasının önemli bir bölümünü CHP Genel Başkanı Özgür Özel'e ayırdı. Özel'i fitneye bedenlik ve sözcülük yapmakla suçlayan Bahçeli, CHP liderinin beyan ve duruşunun Türkiye'nin iç dengesini ve siyasi istikrarını zedelemeye yönelik olduğunu, bunun düşmana bile şapka çıkartacak seviyesizlikte olduğunu savundu. MHP lideri daha da ileri giderek Özel'i Türkler ile Kürtler arasına nifak sokmak için emre amade bekleyen emperyalist silah olarak nitelendirdi. CHP yönetiminin yolunun yanlış, yönteminin sakat olduğunu belirtti. Bahçeli, Özel'in Mersin provokasyonu olarak nitelendirdiği bir olayla Suriye'nin Qamışlo kentinde ABD ve Fransa desteğiyle ENKS ve PYD organizasyonuyla düzenlenen Birlik ve Ortak Tutum Konferansı'nı eş zamanlı olarak ele aldı. Bu konferansta bölücü taleplerin dillendirildiğini, Suriye'nin üniter yapısına aykırı, merkeziyetçi olmayan bir çözüm teklifinin tartışmaya açıldığını söyledi. Konferansı ayıplı, arızalı, icazetli, dış güçlerden izinli ve fırsatçı olarak tanımlayan Bahçeli, Şam yönetiminin bu konferansın kararlarını şiddetle reddederek Suriye'nin birliğini kırmızı çizgi ilan etmesini takdirle karşıladığını belirtti. Bahçeli'ye göre bu konferans, dış güçlerin dayatmasıyla Mazlum Abdi ile Ahmet Şara arasındaki 10 Mart mutabakatını ihlal etmiştir ve pişmiş aşa su katma rezaletidir. Bahçeli, açıklamasında DEM Parti'ye de bir çağrıda bulundu. Türkiye Partisi olma istikametinde mesafe alan DEM Parti'nin, Qamışlo'da oynanan bu oyuna tutarlılık gereği tepki göstermesi gerektiğini ifade etti. PKK'ye yönelik mesajı ise kesindi. PKK'nın derhal silahlarını teslim etmesi, kongresini toplayıp örgütsel fesih işlemini tamamlaması, terörsüz Türkiye hedefi için derhal sağlanmalıdır. Bahçeli, bu konuda hiçbir ön şartın kabul edilemeyeceğini, 27 Şubat tarihli İmralı çağrısına bağlılığın ve Öcalan'a itaatin esas olduğunu vurguladı ve ekledi. Başka çıkar yol ya da sığınılacak bahane kalmamıştır.
Açıklamasının en dikkat çekici bölümlerinden biri de halen yoğun bakımda tedavisi süren Dem Parti İstanbul Milletvekili ve TBMM Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder ile ilgiliydi. Önder'e acil şifalar dileyen ve iyi haberler beklediğini belirten Bahçeli çok önemli bir uyarıda bulundu. Sayın Sırrı Süreyya Önder'in emekleri ve bugüne kadar atılan müşterek adımlar heba edilmemelidir. Bu ifade son gelişmelerin özellikle Qamışlo Konferansı, Önder'in de içinde yer aldığı barış sürecine zarar verme potansiyeli taşıdığına dair bir endişe olarak yorumlandı. Bahçeli, terör başka, Kürt kardeşlerim bambaşkadır. İkisini birlikte değerlendirenler katıksız vatan hainidir. Ön yargıları kıran, samimi, gerçekçi ve dürüst tavırlara ihtiyaç olduğunu belirterek, konuşup anlaşmak, sıkılı yumrukları açıp tokalaşmak herkesin yararınadır dedi ve ortak aklın önemine vurgu yaptı. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin bu son açıklamaları hem iç politikadaki CHP'ye yönelik sert tutumunu sürdürdüğünü gösteriyor, hem de Suriye'deki gelişmeler ve PKK'nın durumu konusunda Ankara'nın beklentilerini ve kırmızı çizgilerini bir kez daha ortaya koyuyor. Özellikle Sırrı Süreyya Önder'in emeklerine yaptığı vurgu ve Qamışlo Konferansı'na yönelik sert eleştirileri dikkat çekiciydi.